Oğlum benim. Hadi hadi yavrucuğum. Aslan oğlum benim. Koca kuleden indi, şimdi öbür kuleye geçiyoruz. Bak gösterdim bile kuleyi. Hadi çabuk koştura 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 koştura. <clears throat> Aferin benim oğlum. Hadi. İleriyi tut, ileriyi tut. Bastığın yere dikkat et. Tamam. Hadi şimdi geç karşıya. Şuraya çık, direğe çık, direğe. Direğe çık. Direğe çık. Tut üstten, üstten tut. Üstten tut. Üstten tut. Evet. Aferin işte bak, üstten tut, üstten, üstten. Bak kafanı kaldır. Ha öyle. Tut, bas. Tamam işte. <clears throat> Çık şimdi oradan bir selam ver bakayım hadi. Yukarı çık, yukarı. Kendini yukarı al. Tamam işte bu kadar ya. Salla. Merhaba de. Merhaba. Şimdi in aşağı bakayım. Aşağı in. Ta yere ineceksin şimdi, tamam mı? Hadi yavaş yavaş in bakayım şimdi yere. Dikkat et. <clears throat> Yere ineceksin, yere yere. Dön bir dön, geri dön. Ha, arkanı dön. Dön arkanı. Bak şuraya basıyorsun, aşağıya bak. Basala bas. Aşağıya bak oğlum. Hadi in aşağı. Oradan nasıl ineceksin lan? Tut o demiri. Hadi o zaman salıncak gibi sallan aşağıya. Tut oradan. <clears throat> Ayağını at öbür tarafa. Ayağını öbür tarafa at. Ha öyle. Yukarıdan tut. Yukarıdan tut, yukarıdan. <laughs> Aferin. İşte böyle. Gördün mü lan? Aferin sana lan.
Zor yaptım ama elim yaralandı.
Zor yapacaksın tabii. Senin için büyük bir şey o.